Geldim. Muhammed Mustafa'dan şimdi geldim. Biliriz günahımız hadden aşıptır. Ali el Mürteza'dan şimdi geldim, şimdi geldim. Sofu nesli Cüneyt Hayderoğlu, İmam nesli Sünne'den şimdi geldim. Hatice mehrem oldu ki Resul'a, yakın bir Fatime Hayrel Lisa'dan şimdi geldim, şimdi geldim. Hasan da aşk ile meydana geldi. Hüseyin'i Kerbela'dan şimdi geldim, şimdi geldim. İmam Zeynal'a bakır cevher, Kazım Musa Rıza'dan şimdi geldim, şimdi geldim. Severik şaya taki bak naki, Hasan askerlik kadar şimdi geldim.
Allah Allah.
Muhammed Beytiye sahip zamanı, eşiğinde yatan gedadan şimdi geldim, şimdi geldim. Bilirim onu iki imam bir nurdan oldu Sultan Katayım. Gel o nuru Hudadan şimdi geldim. Hey, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Hayır hizmeti kabul ola, hizmetinden şefaat bula, atasına, anasına rahmet kıla, hak evlatlarını bağışla.
Allah Allah.
Üçler, beşler, yediler, 12 imam, 14 mahsumu pak, 17 kemerbez, kırklar cümlemizin günahını affeyle.
Allah Allah.
Allah o akılsızlara da akıl fikir verecek.
Allah Allah.
Allah Allah.
Cümleten.
Eyvallah.